Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı İnci Tanelerinde geride bıraktık. Sizler de İnci Tanelerini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Azem Nehir'in düğününe biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümlerde katılmıştı ve bu da demek oluyor ki Azem adeta Nehir'le daha fazla görüşecek. Önümüzdeki bölümlerde Azem ve Nehir sık sık bir araya gelmeye çalışacak. Bakalım Nehir'in babasına karşı tepkisi ne olacak? Ben açıkçası arkadaşlar Azem ve Nehir'in tekrardan yakınlaşmasından sonra annesinin ölümüne dair gerçeklerin artık bir gün yüzüne çıkacağını düşünüyorum. Geçmişe saklı gerçekler elbet ortaya çıkacaktır. Sizce arkadaşlar Azem'in eşini kim öldürdü? Azem mi yoksa çocuklarından biri mi yoksa çocuklarının arkadaşları mı? Gerçekten sır perdesi önümüzdeki haftalarda aralanması bekleniliyor. Detaylar geldikçe de zaten İnci Taneleri ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki İnci Taneleri videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.